Öncelikle öğretmen arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, mekanları cennet olsun diyorum. Arkadaşlarımızdan Pınar hocamı, e, Rahime hocamı ve e, Dilek hocamı tanıma fırsatı buldum. Ümmühan hocamı da hiç tanışma fırsatım olmadı. Pınar hocamla ve Rahime hocamla nöbet tuttuk beraber. Arkadaşlarımız gerçekten hayat dolu, kendi dünyaları içerisinde neşe saçan iki insandı. Dilek hocamla kısa bir süre sohbet etme imkanım oldu. Dilek hocam da yine pozitif enerji saçan, öğrencilerini çok seven ve yaptığı meslekten gerçekten haz alarak yapan bir insandı.
Metanet davranmanızı istiyorum. Biz sürekli yanınızdayız. Hep burada olacağız. Bu hafta, haftaya.
Öğretmenlerimizin hepsi çok değerli. Gördüğüm en iyi öğretmenlerdendi. Gerçekten büyük bir kayıp. Allah'tan yakınlarına sabır diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun.